Burayı çekecek.
Bismillah. Burası Fırat Nehri. Düşen içine çekiyor.
Bak bak nereye? Yine başladın yollara.
Hocam burada şimdi şey mi var? Tuz, tuzlu su mu?
Ya oğlum buradan bu Fırat Nehri, Fırat.
Hamza dikkat et düşme.
Buraya atlayak mı?
Evet, burası Fırat Nehri.
Çok iyi ya.
Oğlum burası çekmiyor ki içine adam.
Hadi işi biten arabaya.
Hocam burası insanları mı çekiyor?
Hocam burası tuzlu su mu?
Bilmiyorum.
Tabii insanları içine çekiyor.
Solun mu?
Balıklara bakın. Hani balık?
Helal orada.
Aha la bir tane. Aha dört beş tane var la orada.
Hocam bir sürü balık var aşağıda.
E oğlum suda balık olmaz mı?
Hocam çamurlu su.
Bak gördünüz mü bak hemen bak toprağın orada yavru balıklar.
Şurada bak.
Evet hocam.
Burada tutmak yaksak olta getirerek aşağı bırakak gelirler.
Aha aha.
Hocam şu yolun oraya gideceğiz, aşağı
Şu karşıdaki betonlar ne?
Bak Halil.
oltayı bırakacağız.
Hocam şey,
Hocam şu karşıdaki betonlar ne?
He?
Daha gezeceğiz mi?
O eskiden orası buradan köprüymüş, yıkılmış orası.
Hocam bu içine mi çekiyor sen?
insanlar içine çekiyor düşürse.
Evet hadi arabaya. Hadi gençler.